Aslı Hanım işinin ehli birine benziyor.
Evet, benim de gözüm tuttu.
Bak şurayı da
Hemen karar vermeyin.
Tamam.
Önce bir yaptığı işe bakalım.
Bakalım tabii de ilk izlenimim olumlu.
Aferin.
Filiz şarap istemediğine emin misin?
Sağ ol Ömer. İçmeyeceğim.
Güzel bir şarap ama.
Çok güzel oldu. Biraz da çim yapalım mı?
Olur.
Canım istemiyor.
Ben kızıma kendi ellerimle bir Türk kahvesi yapayım.
Gerek yok anneciğim.
Bırak yapsın. Handan Hanım'ın elinden Türk kahvesi kaçırılır mı?
Aşk olsun Ömer.
Benim uykum geldi.
Hayret, ilk defa bu kadar erken yatmak istiyor.
Küçük hanım, sizi yatağınıza Tekiner Holding Hava Yolları ile götürelim mi? Ha? Böyle diye.
Ben de yatayım. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Sebep ben miyim?
Efendim?
Bütün gün çok durgundun. Benim yüzümden mi?
Hayır.
Seni böyle üzeceğimi bilseydim, inan bana tek kelime etmezdim.
Seninle alakası yok dedim ya.
Bak Filiz, benim için çok değerlisin. Seni böyle üzgün görmeye dayanamıyorum. Belki yardımcı olabilirim. Anlat lütfen.
Anlatacak bir şey yok. Sadece biraz dinlenmeye ihtiyacım var. İyi geceler Cem.
Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Sağ olasın Fatma.
Bu işi yaptığınıza göre çok seviyorsunuz galiba. Bir kadın için inşaatlarda olmak zor olmalı.
Benim için değil. Bu işin yabancısı sayılmam. Babam inşaat ustasıydı.
İlk gün nasıl geçti peki, zorlandınız mı?
Aslında zorlanmadım ama biraz kafam karıştı.
Neden?
Maliyet rakamları konusunda şüphelerim var. Ama daha tam incelemiş değilim.
Size dikkatli olmanızı tavsiye ederim.
Buyurun, tatlılar geldi.
Oo, nefis görünüyor.
Ev kiralayacağım diye tutturmasan sana daha ne tatlılar yapardım.
Evim de olsa benden öyle kolay kurtulamazsın.
Ev buldunuz mu?
Daha aramadım ki. Yarın bakacağım.
Aslı buraları pek bilmiyor. Sen ona yardımcı olabilir misin?
Olurum tabii. Tanıdık emlakçılar var.
Size zahmet vermeyeyim.
Olur mu? Yarın buluşur bakarız.
Hadi buyurun.
Üşütmüş bu çocuk. Bahçede o kadar kalırsa olacağı budur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.